Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Bugünkü örgü anlatımımda tek renkten oluşan iki şişte örülen bebek bot patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kolaylıkla örebileceğiniz bir model oldu. Bunun için gerekli malzemelerim: tek renk patiklik ip kullandım. 2 adet şişim var, 3 mm. İpimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Atacağım ilmek miktarında ipimi bu şekilde bıraktım. Böyle ilmeklerimi atıyorum. Oldukça gevşek ilmek atışı yapalım. Sıkı sıkıya bir ilmek atışı yapmayalım. 48 adet ilmek atalım. 48 adet ilmeğimi bu şekilde şişime attım. Başlangıç ipim burada. Burası örgümün arka yüzü. İlk ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. Bir sonrakileri ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeği her zaman düz örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim bu şekilde. İlk ilmeği örmeden bu şişime aldım. Bir sonrakileri ters olarak örüyorum. Yine son bir ilmek kalana kadar böyle öreceğiz. Bakın bir diş haroşa sırasını oluşturmuş olduk örgünün ön yüzünde. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz olarak örüyorum. Niçin böyle yapıyorum? Kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Bu şekilde ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü de böyle oluşturuyorum. Bu şekilde 4 diş haroşa sırası örelim. Evet, 4 diş haroşa sırasını tamamladım. Burası örgümün ön yüzü. 1, 2, 3, 4 sıra ördük. Şimdi lastik örgüye geçeceğim. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya attım. 1, 2. 2 tane ilmeği düz ördüm. 2 tane ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya attım. 1, 2. 2 tane ilmeği düz ördüm. 2 tane ilmeği ters ördüm.
2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters şeklinde sıra sonuna kadar böyle gidelim. Böyle sırayı tamamladım. 2 düz, 2 ters, en son ilmeği hep düz olarak örüyorum. Örgünün ön yüzünü tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüze de ilmekleri göründüğü gibi öreceğim. İlk ilmeği örmeden alalım. Sonrasında bakın 2 ilmeğim düz görünüyor. Onları düz örelim. 2 ilmeğim ters görünüyor. Bunları ters örelim. Şöyle 2 ilmeğim düz görünüyor. Onları düz örelim. 2 ilmeğim ters. Onları ters örelim. 2 ilmeğim düz. Onları düz örelim. 2 ters, 2 düz şeklinde yine devam edelim. Bakın düzler, tersler ortaya çıkmış oldu. Evet, örgünün ön yüzüne geldim. Bakın bu şekilde ilmekleri nasıl öreceğimiz ortaya çıkmış oldu. Düz gördüklerimizi düz, ters gördüklerimizi ters öreceğiz. Örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de aynı şekilde ilerleyeceğiz. Böyle arka yüzde de ön yüzde de lastik örgü ortaya çıkmış olacak. İlmekleri gördüğümüz gibi örmeye devam edelim. Evet, sıralarımı tamamladım. Bakın şu şekilde. Lastik örgümü ördüm. Burası arka yüzü, burası ön yüzü. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Şu dişli kısımları saydığımda şöyle bakın. Düz örgünün 18 tane olacak şöyle yukarıya doğru. Şöyle 3 parmak kalınlığında örmüşüm ben. Buradan sonra şimdi 9 tane ilmeğimi bu şişime örerek alıyorum. Yine ilmekleri göründüğü gibi örüyorum. Nasıl görünüyorlarsa o şekilde. Şöyle 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmeğimi şişime aldım. Buradakileri 2 ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Burada ikisi düz. Şöyle ilmekleri gevşetip ikisini birlikte düz örüyorum. İkisini birlikte ters örüyorum.
İki düzün ikisini birlikte şöyle düz örüyorum. İki tersin ikisini birlikte ters örüyorum. Düzlerin ikisini birlikte düz, terslerin ikisini birlikte ters örüyorum. Düzlerin ikisini birlikte düz, terslerin ikisini birlikte alarak ters örüyorum. Yani tek ilmeğe düşürüyorum. Böyle 9 ilmek kalana kadar devam edelim. Evet, bakın böyle 2, 4, 6, 8, 9 ilmeğim kaldı. Bunları tek tek örüyorum ve göründüğü şekilde öreceğim. Düzleri düz, tek tek örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz, tersleri ters. Sırayı böyle tamamladık bakın. İlmek sayısını azaltmış olduk. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 33. 33 ilmeğe düşürmüş oldum. Şimdi 33 ilmeğimle devam edeceğim. Artık lastik örgümü de bırakıyorum. Örgünün arka yüzüne geçtim. İlmeklerin tamamını ters olarak örüyorum. Örgünün ön yüzünde de ters olarak öreceğim. Yani haroşa örgüye geçmiş olacağız artık. Böyle ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Evet, bakın bu şekilde kalan ilmeklerimle haroşa örerek devam ettim. Haroşa örgüyü ilmekleri örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ters örerek oluşturuyorum ben. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diş haroşa sırası oluşturdum. Burası örgümün ön yüzü. Şimdi ilmekleri 8. sırayı örerken kapatıyorum. Nasıl yapıyorum? 2 ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. 2 ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Böyle ilmekleri 2 2 ters örüyorum. Çok sıkı sıkıya örmüyorum, kapatmıyorum. Gevşek. İkisini birlikte örüyorum. Kalan ilmeği buraya alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Kalan ilmeği buraya alıyorum. Son bir ilmek kalana kadar devam ediyorum. Son bir ilmeğim kaldı. İpimi şöyle uzunca keseceğim. Bununla patiğimizi dikeceğiz. Şöyle ilmeği çekelim. Şöyle sıkıştıralım. Tamamlamış olduk. Şimdi ikiye katlayıp tersinden dikelim. Burası düz tarafı. Bakın bitmiş hali bu şekilde. Şöyle lastik örgü olduğu için şu kısmı büzülmüş şekilde duruyor. Normalde bakın bu şekilde. Şöyle tersinden şuradan başlayıp dikeceğiz.
İç taraftaki ilmekleri alarak dikiyorum ben. Tersinden dikiyorum. Bakın böyle karşılıklı. Şöyle gelen ilmekleri alıyorum. Böyle dikerek ilerleyelim. Şu kısmında aynı şekilde bakın bir buradan iç taraftan bir buradan böyle karşılıklı gelen ilmekleri alarak dikelim. Evet, dikimini tamamladım. Düz tarafını çevirdim. Bakın bu şekilde görüntüsü böyle görünüyor. Bakın ayağı giyince çok güzel oluyor. Lastik örgü kısmı böyle kastığı için bu şekilde duruyor. Şu kısmını dilerseniz böyle daha çok örüp ikiye katlayabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dilerseniz böyle delikli bir kısım oluşturup bağcık da geçirebilirsiniz. Ayakta duruşu da şu şekilde bakın. Böyle. Gerçekten çok güzel, çok kolay. Böyle bir saatte örüp koyabileceğiniz bir patik modeli oldu. Umarım sizler için faydalı olur. İnşallah sizler de beğenerek ve severek örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer videomu beğendiyseniz ve şu an örmek istemiyorsanız kaydete basarak kaydedip daha sonra tekrardan örebilirsiniz. Hoşçakalın.